Haktan Uysal, teşekkür ediyorum. Biz şu anda kameraman arkadaşım Niyazi Kurt'la beraber Sarıyer'deyiz. Sarıyer aslında İstanbul'un en güzel ilçelerinden biri. Baktığımız zaman arka tarafı yeşillik ve tabii ki de Boğaz'ın e, hemen yanında yer alıyor. Şimdi kameraman arkadaşımdan bir rica edeceğim. Özellikle İstanbul'a gelenler Sarıyer'e de mutlaka uğruyor. Ve çünkü İstanbul'da Boğaz'ın en güzel noktalarından birisindeyiz. Ancak ne yazık ki yıllardır söyle, e, çözülemeyen bir sorun var. Bulunduğumuz noktada hemen bizim altımızda bir lağım var, kanalizasyon var ve işte bu kanalizasyonda denize, İstanbul Boğazı'na e, lağımın suyunun aktığını söyleyebiliriz. Şimdi yanımda oldukça önemli bir yayın konuğum var. Öyle ki İstanbul Çevre Konseyi Genel Sekreteri, ayrıca TÜKONFED'in Çevre Komisyon Başkanı Zafer Murat Çetintaş. Efendim teşekkür ediyorum öncelikle yine katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Zafer Bey, şimdi şahane bir yerdeyiz, çok güzel bir yerdeyiz. Ancak kötü kokuyla karşı karşıyayız. Aynı zamanda ise kötü görüntülerle karşı karşıyayız.
Sağlıksız görüntüler.
Ne diyeceksiniz efendim bunlara?
Şimdi bu uzun yıllardır devam eden bir kanalizasyon vakası. İstanbul Boğazı'nda buna benzer birçok yer var. Ama Büyükdere çok önemli bir yer, yani bu bölge, e, Yeni Mahalle. E, burada hemen yanımızda park var gördüğünüz gibi, çocuk parkı. Çocuk parkının hemen önünde bu kanalizasyon akması çok büyük bir yanlışlık ve burada çocukların sağlıksız koşullarda ve pis kokularla oyun oynaması, yaşlı insanların dinlenecekse o pis kokularla burada karşılaşması abesle iştigal. Bu anayasanın elli altıncı maddesi e, ilgili kurumların görevi yerine getirmezse vatandaşlara görev düşer der. Biz de kendimize bunu görev addettik ve dün İSKİ konu İSKİ'ye bu konuda suç duyurusunda bulunduk. Çünkü yetki İSKİ'dedir ve bunu e, bir an evvel çözmelidir. Ancak ben yaklaşık dört yıldır bunu gündemde tutuyorum ve sadece on beş gün içinde altı yedi kez burayla ilgili yayın yapıp e, kendilerine duyuru yapmamıza rağmen e, hiç oralı olmadılar ve buraya bir çözüm getirmediler. Oysa çok uzun süredir devam eden bir e, sorun bu. Yani şimdi burada yaşayan insanlar e, bahsedildiği gibi on altı milyon İstanbul'dan farklı bir insanlar mı ki burada bu çalışma yapılmıyor? Dolayısıyla bu insanlar İstanbul'un adeta yerlisi ve gerçek İstanbullular yaşıyor burada. Bu ortamda şimdi siz burayı e, bütün elli altı bin gemi geçiyor buradan ve turistik bir yer. Bu nasıl oluyor da günlerdir, aylardır, yıllardır akıyor? üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat devam ediyor. E, dolayısıyla biz İSKİ'yi bu konuda e, savcılığa suç duyurusunda bulunduk. E, hukuki girişimlerimizi devam ettiriyoruz. E, sonucunu da bekliyoruz. Bakalım ne olacak.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İstanbul Çevre Konseyi Genel Sekreteri Zafer Murat Çetintaş e, yayın konuğumuz oldu. Oldukça, e, oldukça da önemli bir konudan bahsettik diyelim. Sözü Sarıyer'den size bırakalım Haktan Uysal.